Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hmm, Survivalcraft'ın birinci bölümüyle beraberiz. Ee, Survivalcraft'a başlamayı e, düşündüm ve başladım. Çok da bence keyifli olacak. Hemen başlayalım. Önce ne yapalım? Bir ev yapalım. Videoyu kesmeyeceğim bu sefer. Arkadaşlar yani şunu bir kıralım şöyle. Hop hop. Kır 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 kır. Kır. Şunu da kır. Kır. Kıra. Hungry açlık diyor. Tamam tamam açlık. Şöyle crafting table'ları şöyle şöyle şöyle. on altı tane tahta şu anda çok az. Şöyle kıralım. Kır kır kır. Bunları kır. Ne kadar uzun işte. İşte Survivalcraft'ın gerçek güzel güzel güzel. Kır abi. Şunu da kıralım. Şu anda bize küçük bir ev yeter aslında arkadaşlar yani. Fazla büyük olmasına gerek yok. Şöyle. Kavga oluyor. Beni yiyecekler kesin. Uf, ineği öldürüyorlar. Ah, o acı şu anda kendimde hissediyorum. Caniler. İnek bitti. Onun diamond kılıcım falan olsa kurtarırdım da. Şu anda da kurtaramıyorum arkadaşlar. Ne yapalım artık. Haydi inek kaç lan. Şu anda şöyle göz kadar bir ev yeter. Yani. Şöyle. Eh. Öldü mü? Ölmemiş la. Ama ben seni öldüreceğim mecbur. Açlığım aç. Alt. Çünkü. Zıpla bak. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Evet arkadaşlar.
Şuradan bir tane toplayalım. Aslında tahta balta yapabilirdim. Bir tahta balta yapalım da daha hızlı toplayalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle. Nasıl lan dağıtmak? Aynen. Ha tamam. Ha, crafting table yapamadan yapamıyorduk, doğru arkadaşlar. Crafting table da yaparız. Of, yağmur başladı. Kurt geliyor abi. Abi kurt bana geliyor. Uzaklaş. Hiç belaya bulaşmayacağım arkadaşlar. Şimdi bulaşırsam hemen ölürüm. Gördüğünüz gibi. Abi o kurt. Aha. İki tane. Abi. Abi. Abi şöyle hemen sığınayım diyeceğim. Abi ben oraya gitmem kesinlikle. Abi artık bununla kapatacağız. Ne yapacağız? Ölmemek neydi şimdi? Öyledir. Şöyle ilk başta evi yapıyoruz. Ne kadar fakiriz. Normalde böyle olmayacaktı da. Artık ne yapalım? Göt korkusundan böyle oluyor. Yani. Bizim ev yapmamız lazım bu arada ya. Ben bunları niye almıştım? Evet tamam. Dur lan, olmaz öyle. Dur şöyle. Kurtlardan korkuyorum ben ya. Uf. Yağmur durdu. İyi. Şu anda iyi gidiyoruz. Üzgünüm ama seni öldüreceğim. Mecbur. Saldırma saldırma. Saldıracağını senin biliyordum. Pislik inek. Geber. Gebereceksin. Gebereceksin. Gel gel, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor ya. Gel gel gel. Seni yemem lazım mecbur. Gel. Tamam. Kaçamazsın. Götüne şaplak götüne şaplak.
Abi hadi ya. Biraz daha hızlı koşmam lazım. İnek benden daha hızlı koşuyor ya. Hadi. Arkandayım hadi. Hadi hadi. Oha ya, korkusundan denize uçtu ya. Öl geber. Hadi. Ölmüyor ya. Abi şaka mı yapıyorsun sen? Heh. Ben de hiç et düş düşmedi sandım. Çıkalım. Uf, adamın nefesleri çok gerçekçi ya. Karaya çık çabuk ya. Nasıl yeniliyordu lan bunlar? Ama bunları yemeyi unuttum lan ben. Bunlar bir şekilde yeniliyordu ya. Ha. Öyle mi yeniliyordu acaba, dur. Al. Ha. Ye şunları. Çok güzel değil mi? Aferin aferin, hadi yürü. Hazır gelmişken biraz da odun toplayalım. Hmm, güzel ya. Güzel oldu. Arkadaşlar silah falan da çıkmış. Baya güzel ya. Oyun. Tamam şöyle. Minecraft'ta güzel olmasa da güzel. Oynayınca keyifleşiyor baya böyle. Yani hasret gidiyorsun oyuna resmen. Baya güzel. Gece oldu abi. Abi gece oldu, direkt ben eve kaçalım. Çok tehlikeli. Of kaçtık. Bunu alalım. Böyle şunu şuraya koyalım. Crafting table yapacaksın. Şöyle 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 şöyle. Bir tane yaptık. Crafting table şöyle envanterimize bir alalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyduktan sonra crafting table'ı koyduk. Şimdi bir tane kapı yapalım. Evet dur. Kapıyı yaptık. Bir tane kılıç mı yapsak dur. Evet, yok. Ha, şöyle şunları dağıt. Bir tane de çubuk. Al şunu. Bir tane de balta yapalım. Balta nasıl yapılıyordu dur. Hatırladığıma göre şöyle. Aynen abi. Tabii. Kürek yapacaktım da yetmedi. Chest falan yapma, yapsaydık iyi olurdu da.
Yani biz kapı yaptık bu arada. Kapıyı şöyle koyalım. Alalım elimize. Kapıyı kıralım. Biz mi diye bakıyor. Abi. Yiyor lan. Allah belanı vermiyor. Kapıyı da yaptık, tamam. Şunları bu ara kıralım. Bizim kapımız var. Keşke kırmasaydık ya. Keşke kırmasaydık, dur. Şunu şunu koyalım o zaman. Şöyle. Arkadaşlar Survivalcraft'ı yüklemenizi tavsiye ederim. Tamam. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like, yorum ve daha fazlası bakacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.